V O A muhabiri Yıldız Yazıcıoğlu. Efendim iki soru yönelteceğim size. Ee, birincisi, yanlışlık yapmayayım. Ee, vefat sayısı bugün itibariyle iki yüz yetmiş yedi oldu. Az önce Cemil Taşçıoğlu, Profesör Doktor Taşçıoğlu'nun oğlu babasının vefat ettiğini duyurdu. Bu çerçevede sağlık personeliyle ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Örneğin İçişleri Bakanı dün kendi personeliyle ilgili sayıları açıkladı. İllere göre dağılımı varsa yoğun bakımda yatan sağlık personeli sayısı gibi bilgileri bizimle paylaşırsanız. İkincisi de bize bir takım grafikler gösterdiniz ama bunların tümü bize bugünkü mevcut durumu ifade ediyor. Başka ülkelerdeki çalışmalara ve D S Ö'nün de grafiklerine baktığımızda bir takım simülasyonlar söz konusu. Türkiye'nin simülasyonu nedir? Nasıl bir simülasyon yaptınız? Örneğin gerçekten pik yaparsa beklediğiniz vaka sayısı ve ne yazık ki vefat sayısı nedir? Eğer istediğiniz şekilde evde kal çağrılarına kulak verilirse tam tersine düşük şekildeki vaka sayısı beklentiniz nedir? Teşekkürler.
Son cümlenizden başlayayım. Eğer gerçekten dediğimiz şekilde izole edebilirsek kendimizi ve bu anlamda teması minimalize edebilirsek, zorunlu olmadıkça evden çıkmamış olursak, bu anlamdaki tedbirlerle bu grafiğin daha aşağıda kapanacağını çok rahat söyleyebiliriz. Tersine, hiçbir şekilde izolasyon kurallarına uymayıp, temas noktasında bir gayret ve çaba içinde olunmazsa önleme şansı olmaz. O nedenle bütün toplum olarak birlik beraberlik içinde, hatta birbirimizi uyararak bizim evlerimizde kendimizi izole etme çabası ve zorunluluğu içinde olmalıyız. Özellikle de hayatını kaybedenlerin, demin de bahsettiğim altmış yaş üstü ve kronik hastaların daha çok olduğunu, bu gençlerin hiç olmadığı anlamına gelmez. Gençlerin de bu noktada hassasiyet, özellikle orta yaşın da hassasiyet göstermesi gerektiğini biliyoruz. Bu sadece bir yaş aralığının daha çok etkilendiğini göstermek için o tabloyu verdik. Ee, Sayın Hocam için Allah'tan rahmet diliyorum. Büyük bir acı. Çok iyi bir insandı ve görevinin başında son güne kadar hizmet ederek hayata veda etti. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Bütün camiamıza da sabır diliyorum.
Maalesef hayatını dünyada da kaybeden çok kimse var. Ülkemizde de bugün D S Ö Avrupa Direktörü ile görüştüğümde Avrupa'da görülen vakaların yüzde onunun sağlık çalışanları olduğunu söyledi. Bizde böyle bir oran yok. Ama her geçen gün bu pozitif çıkan vaka sayımızın fazla olduğunu hem hekim arkadaşlarımızdan, hem hemşire arkadaşlarımızdan, hem sağlık çalışanlarımızdan ve yardımcı personelimizde fazla olduğunu söylemek istiyorum. Bunun sayısını çok içimden gelmiyor vermek. altı yüz bir kişi. Bütün sorumluluk sahada bu arkadaşlarımızın omuzlarında. Dolayısıyla özellikle koruyucu malzeme noktasında, eksiklik oluşturmama noktasında her türlü gayret içinde olduğumuzdan emin olun. Eğer bu anlamda herhangi birileri ben malzemeye ulaşamıyorum diyorsa lütfen bize ulaşsın. Bütün birimleri aşarak bize ulaşsın. Bu anlamda hiçbir eksiklik oluşturmayacağız. Ve sadece son bir haftada bizim dağıttığımız N doksan beş maske dört milyona yakın oldu. Daha fazlasını da veririz. İhtiyaç neyse bu anlamda hiçbir kısıtlamaya asla gitmek istemiyoruz. Onun için yurt dışına ihracatı kestik ve bütün imalatı ülkemize ve sağlık çalışanlarımızın öncelikli olarak bu ihtiyacını gidermek için sağlıyoruz. Ve sağlamaya da devam edeceğiz. Burada hep birlikte ne kadar özverili ve fedakar ve cephede özellikle mücadele eden, riskli olan sağlık personelinin ve çalışanların olduğunu hepimiz görüyoruz. Ee, bizler de onları korumak için her türlü tedbiri almaya devam ediyor olacağız. Evet, teşekkür ediyorum.